Birçok araç sahibi bu konuyla ilgili bilgilensin. Otomatik vites araç kullanıcılarına çok faydalı ve pratik bir bilgi. Bu araç servisimize çekiciyle geldi arkadaşlar. Fakat çekiciye yüklerken büyük bir hata yapılmış. Şu anda vitesleri görmüyor. Marşa basıyoruz. Hareket yok. Bir çalışıyor, bir çalışmıyor. Kontağımız açık olduğu halde ayağımız frende. Şu anda parktan çıkması gerekiyor. Fakat çıkmıyor. Araç sahibi konuya hakim değil ve aracı çekmeye gelen çekici de konuya hakim değil ve aracı sürükleyerek park konumunda çekiciye bindirmişler. Bu şekilde yapmak arkadaşlar hem şanzımana hem ön takıma hem lastiklere birçok parçaya zarar verir ve dönüşü olmayan arızaları tetikler. Yapmamız gereken çok basit. Lütfen sonuna kadar izleyin. Birçok araç sahibi bu konuyla ilgili bilgilensin. Bakın burada bir tane körüğümüz var ve bu körüğü dışarı doğru çıkartıyoruz. Vites topuzunun önünde sarı renkte bir kilidimiz mevcut. Buradaki kilidimize bir tornavida yardımıyla veya da el ile bastırmamız gerekiyor. Şu kısımdan özellikle bakın sizlere paylaşıyorum. İleri geri esniyor ve buna bastırdığımızda kilidimiz boşa çıkıyor ve vitesimizde istediğimiz gibi oynayabiliyoruz. Ne konum alabiliyoruz. İster